Herkese merhaba. Bugün sizlere belki de ilk defa evimizin salonunun dışında bir yerden, dışarıdan sesleniyoruz. Belki siz de duymuşsunuzdur. Da Vinci Board Game Cafe. Yani Ankara'nın, hatta Türkiye'nin en büyük board game kutu oyunu kafesi. İkinci şubesini Neorama Plaza'da açtı Ankara'da. Biz de bu anı uzun zamandır bekliyorduk. O yüzden ilk günden gelip görelim istedik. Sizler de bizim gibi içerisi nasıl olmuş merak ediyorsanız buyurun hep birlikte geçelim. Evet, şu anda Da Vinci Board Game Cafe'nin sahiplerinden İrem Berk'le birlikteyiz. Birkaç soru soracağız <laughs> kendisini yakalamışken. Öncelikle kafeyi açmaya nasıl, ne zaman karar verdiniz?
Evet, e, bildiğiniz gibi Ankara'da aslında Bahçelievler'de yaklaşık beş yıldır e, Da Vinci Board Game Cafe işliyordu, çalışıyordu. E, bundan e, ama tabii oradaki kafemizin imkanları özellikle Ankara'daki hobi kültürünün de biraz daha yayılmasıyla son yıllarda artık yetmemeye başlamıştı. Aslında pandemi öncesinde biz karar vermiştik. Hani daha büyük, daha geniş bir yerde Ankara'daki kutu oyunu sevenlerin daha güzel, daha uzun süre vakit geçirebileceği ve daha kalabalık ağırlayabileceğimiz misafirlerimizi bir yer planı düşünmeye başlamıştık. E, araya tabii pandemi süreci girdikten sonra bundan yaklaşık altı yedi ay önce e, artık bu e, niyetimiz kesinleşti ve bu yönde aksiyon almaya başladık. Neorama'daki şubemizde böylelikle e, son belki bir yıllık çalışmalarımızda başlamış olduk.
Süper.
Evet.
Süper. Peki buradaki şubede Da Vinci şey Bahçeli'den farklı olarak ne kadar koleksiyonda bir gelişleme, genişleme oldu mu?
E, şöyle aslında oldukça e, buradaki şube için e, mümkün olduğu kadar çeşitlilik fazla tutmaya çalıştık. İki şubede bazı oyunlar ortak, yerli Türkiye'de basılan Neotroy'un, Goblin Games Master oyunlar ortak. Ama bunun dışındaki oyunlarda, yabancı oyunlarda özellikle çeşitlilik sağlamaya çalıştık. E, orijinal şubemizde üç yüzden fazla oyun vardı. Bu şubemizde de iki yüzden fazla oyunla başladık. E, bu iki yüzden fazla oyunun e, altmış yetmiş tanesi diğer şubeden de farklı oyunlar. Tamamen başka oyunlar.
E, bu bakımdan e, oldukça geniş aslında. E, kutu oyunu sevenlerin uzun süre sıkılmadan farklı oyunları deneyebileceği, oynayabileceği ve mümkün olduğu kadar da e, oyunları seçerken de son yıllardaki ödüllü oyunlar, son yılda işte yılın oyunu ödülünü almış e, diğer oyunlara öncelik göstermeye çalıştık.
Evet. Aynen.
Son derece güncel ve e, yeni bir kütüphaneyle başlıyoruz diyebilirim buraya da.
Süper. Peki kaçla kaç arası açıksınız?
E, sekiz sabah sekiz akşam on iki arasında açız. Oyun anlatımı on birden sonra biliyorsunuz bizim e, aslında kahve ve e, tatlı satışımızın olduğu bir şeyimiz de var. sekizden itibaren mutfağımız ve e, içecek e, kısmımız açık olacak.
Hı.
on birden sonra da oyun anlatıcılarla beraber asıl belki de en önemli özelliğimiz bu.
Evet.
E, kutu oyunlarına, yani bu kadar geniş bir kütüphane var, bu kadar fazla oyun var. Bu oyunları nasıl oynayacağız peki? Yani bunları bilmemiz mi gerekiyor, öğrenip mi gelmemiz gerekiyor? Yok, biz buradaki oyunların birçoğu için yardımcı oluyoruz. Oyunları anlatıyor arkadaşlarımız, oyun anlatıcı arkadaşlarımız. Onlar da on birden sonra gece on ikiye kadar kafede bulunuyor olacaklar.
Burada görev yapıyorlar. Peki ben mesela tek başıma arkadaş bulamadım. Gelip oyun oynamak istiyorum. Gelebilir miyim?
Evet. E, gelebilirsin tabii. <laughs> Şöyle, e, Da Vinci e, Kafe'nin hem e, Telegram hem WhatsApp grubu var. Bunun dışında aslında Facebook'taki birçok oyun e, sayfasında da oyun arkadaşı bulmak mümkün. Solo oynayabileceğiniz oyunlar da var. Yani sadece tek kişi için özel tasarlanmış oyunlar da var. Sadece solo oynanıyor oyun hatta. E, ama bunun dışında e, bu kafeye geldikten sonra da gerek e, masaların üstüne koyabileceğiniz böyle oyun arkadaşı arıyorum gibi ufak şeylerimiz var. Onları kullanabilirsiniz. Gerek de gelmeden önce dedim bahsettiğim sosyal medya platformlarından ya da e, haberleşme platformlarından, Telegram'dan, WhatsApp'tan ben işte şu gün şu saatte kafede olacağım, şu tarz bir oyun oynamak istiyorum, katılmak isteyen olur mu gibi oyun arkadaşı bulabiliyorsunuz rahatlıkla.
Süper. Evet, şu anda yanımızda Da Vinci Board Game Cafe'nin müdürü ve oyun anlatıcılarından Yağız bulunmakta. Öncelikle soralım, sizler ne kadar zamandır burada çalışıyorsunuz?
Benim dört beş yıl civarı oldu.
Hı hı, sen?
Ben daha yeni sayılırım. beş aydır buradayım.
Süper. Peki daha çok hangi oyunların anlatımı isteniyor sizden, kafeye gelenler tarafından?
En çok Catan isteniyor muhtemelen. Ee, Dixit'i çok fazla anlatıyoruz. Ya, bu aralar çok fazla yeni gelen grup, kafeli yeni tanışan grup olduğu için daha çok işte gateway oyunları oluyor. Ticket to Ride'ı çok anlatıyoruz.
Just One'ı bayağı anlatıyoruz. Öyle, bunun gibi başlangıç oyunları.
Bazı parti oyunlarımız var. Secret Hitler, Cash and Guns. Bu ikisi çok anlatılan oyunlar yine.
Evet.
Kalabalık gruplara özellikle e, bu ikisinden başlıyor çoğu zaman.
Evet.
Bu şekilde.
Bu aşağıda bir tane Codenames, kocaman bir duvarda Codenames yapmışlar. Bence onun etkisiyle artık Codenames de çok anlatacaksınız gibi görünüyor.
Codenames yine zaten kalabalık grupların çok tercih ettiği bir oyun.
Aha.
Ee, yine burada da muhtemelen o rekorun etkisiyle bayağı
Devam edersin.
Codenames artık artık çok biliniyor Codenames.
artar.
Ya internetten falan da çok oynanıyor. O yüzden biraz şey gibi oldu. İnsanlara diğer yerlerde bulamayacakları oyunları oynatmaya çalışıyoruz.
Hmm, evet.
Codenames'i de bol bol anlatıyoruz, bol bol öneriyoruz. Ama onu ha biz bunu biliyoruz zaten diyen çok fazla kişi oluyor. İnternetten oynuyorduk diyen kişi oluyor. O yüzden çok fazla oyun seçeneğimiz olduğu için diğer yerlerde çok bulamayacakları şeyleri önermeye çalışıyoruz.
Evet. Mesela ben geldim Monopoly oynamak istedim. Na, ne tepki veriyorsunuz bana? Ya da bir tepki veriyor musunuz?
Ya Monopoly oynamak isteyen tabii ki oynayabilir ama hani daha e, Emre'nin de dediği gibi daha çok bulamayacakları oyunları çekmeye çalışıyoruz. Yani sonuçta bir, bir yerden başladıktan sonra yeni oyunlara geçmeleri daha rahat oluyor. E, bir kere Monopoly'den böyle başka bir oyun oynadıklarında da tekrar Monopoly'e dönmek istemeyenler de çok oluyor. Yani tabii ki oynamak isteyen oynayabilir. Ha, fakat biz bol bol tavsiyede bulunuyoruz yani. Yani kabul eden de e, yepyeni bir kültüre böyle kapılmış oluyor diyebilirim.
Evet.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az iki video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.